Bu video giydirme cephe komutundaki kat planı gösterimi geliştirmelerini anlatmaktadır. ARCHICAD 22 tüm görünümlerde giydirme cephelerin ve bileşenlerinin detay seviyesi kontrolünü sağlar. Bu, model görünüm seçenekleri içerisindeki yeni seçenekler ve giydirme cephe bileşenlerinin geliştirilmiş GDL objeleri sayesinde elde edilir. Model görünüm seçenekleri diyaloğuna aktive edelim. Diyalog, giydirme cephe bileşenlerinin detay seviyesini kontrol eden tamamen yeni bir giydirme cephe seçenekleri paneline sahiptir. Panelin son tarafında çerçeveler, paneller, bağlantılar, aksesuarlar için ayrı onay kutuları bulunmaktadır. Uygun onay kutularını açıp kapatarak bu dört cephe duvar bileşen tiplerini gösterebilir veya gizlenebilir. Ek olarak panelin orta bölümündeki tuşlar kullanılarak bu bileşenlerin tiplerinin her birine farklı detay seviyeleri atanabilir. Tüm bileşenlerin 3 detay seviyesi bulunmaktadır. Tam, basitleştirilmiş ve şematik. Ve her biri bu bileşenleri etkili bir şekilde daha az detayla ekrana getirir. Çerçeveler sadece çerçeve eksenlerini ekrana getiren sadece eksen isimli ek bir detay seviyesine sahiptir. Panelin sağ tarafındaki bir ön izleme penceresine bileşenleri için farklı detay seviyesi ayarlarının sonuçları ile ilgili geri bildirim için basitleştirilmiş 2 ve 3 boyutlu gösterimler ekrana getirir. Her bileşen tipi bağımsız olarak ayrı bir detay seviyesine sahip olabilir. Bu ayarlar model görünüm seçeneklerinin parçası olduğundan kaydedilen görünümler bu ayarları depolar ve bu sayede görünüm bağımlı giydirme cephe gösterimleri tüm görünüm tiplerinde kullanılabilir. Giydirme cephelerde kullanılan GDL objeleri bu yeni özelliklerle uyumlu olacak şekilde yeniden yazıldı. Bu GDL objelerinin 3D detay seviyesi parametresi, detay seviyelerinin model görünüm seçeneklerine göre kontrol edilmesini sağlamakta veya istenilen detay seviyesini her bileşen eşleyeni için ayrı ayarlamamıza olanak sağlamaktadır. Lütfen basit çerçeveler ve basit panellerin bir 3D detay seviyesi parametresi bulunmadığını, bu nedenle detay seviyelerinin daima model görünüm seçenekleri ayarı ile kontrol edildiğini unutmayın. Her bileşen tipi için GDL obje seçerken bunu göz önünde bulundurmanız gerekmektedir. Giydirme cephelerin kat planı sunumundaki bir diğer geliştirme, iz düşüm modlarının kullanılmaya başlanması ile sağlandı. Giydirme cephe ayarları diyaloğunun giydirme cephe sistemi sayfasında kat planı ve kesit panelini aktive edelim.
Sembolik ve üstte kalanla sembolik kat planı gösterilme seçenekleri daha geniş bir seçenek yelpazesi sunan yeni bir projeksiyon modu alanı ile değiştirilmiştir. Eğer projeksiyon modu alanını tıklarsanız açılan diyalog, üstte kalan bileşenler, kesilen bileşenler ve kesilmeyen bileşenler için ayrı seçenekler sunar. Bu üç bileşenden herhangi biri sembolik veya iz düşürülmüş olarak ayarlanabilir. Ek olarak kesilen bileşenler sembolik panellerle izdüşümlü olarak isimlendirilen üçüncü bir seçeneğe sahiptir. Bu seçenekle kesilen çerçeveler izdüşümle gösterilirken kesilen paneller bir sembolik gösterimle ekrana getirilir. Bu gelişmelere ek olarak giydirme cephe düzenleme araç kutusuna yeni gösterim seçenekleri eklenmiştir. Düzenleme moduna kat planından geçtiğinizde giydirme cephe kendi ayarlar diyaloğundaki ayarları baz alacak şekilde kat plan sembolü gösterim seçeneğini standart olarak kullanır. Düzenleme araç çubuğunun üstündeki karşılık gelen tuşlarla aktive edebilecek iki yeni gösterim seçeneği bulunmaktadır. İzdüşümlü üst görünüm ve sembolik üst görünüm. Bu seçenekleri kullanarak düzenleme modunda değişiklikler yaparken giydirme cephenizin daha kaliteli bir görünüm ile çalışabilirsiniz. Bu yeni geliştirmelerle Archicad, mimarların giydirme cephe gösterimleri ve çizim kalitesi hedeflerine daha kolay erişmelerini sağlar. ARCHICAD 22 giydirme cephe ile ilgili yeni özelliklerin detaylı sunumu için lütfen oynatma listesindeki tüm diğer klipleri seyredin.